Bu adamın ilk kez bir Ferrari kullanmasıyla birlikte aracın bir spor otomobilde olması gereken güce sahip olmadığını ve debriyajının gerçekten kötü olduğunu keşfetti. Süper arabayı atölyesine geri götürdü. İnceleme sonrası bu Ferrari'nin debriyajının ürettiği traktörlerde kullanılanla aynı olduğunu görünce şok oldu. O anda bir mekanikçi olarak cesur bir fikir aklına geldi. Eşi benzeri görülmemiş yüksek performanslı bir debriyaj yaratmak. Ferrari'nin kurucusuyla iletişime geçti, mevcut sorunu nazikçe belirtti ve işbirliği önerisinde bulundu. Ancak Enzo, onun sadece bir traktör üreticisi olduğunu öğrendiğinde iğrenç bir ifade takındı ve sözleri alaycıydı. Sen arabayı bırak traktör üret çiftçi diyerek alay etti. Bu işbirliği açıkça başarısız oldu ve Enzo Ferrari orayı terk etti. Fakat o günkü eyleminin yakın gelecekte Ferrari'ye güçlü bir rakip getireceğini ve tüm süper otomobil endüstrisinin tarihini yeniden yazacağını beklemiyordu. Bu adam Ferruccio Lamborghini olarak adlandırılıyordu. Savaş sonrası bir veterandı, kendi markasını kurmak için mekanikçi oldu. Birçok zorluktan geçti ve sonunda kendi markası Lamborghini'yi kurdu. Ancak o zamanlar sadece bir traktör üreticisiydi. Fakat şimdi Ferruccio, Enzo'nun sözlerinden öfkeliydi. Bu yüzden büyük miktarda para harcayarak üç üst düzey tasarımcıyı işe aldı. Ferruccio, üç nokta beş litre V on iki motorlu bir süper araba tasarlayıp üretmek istiyordu. Ancak herkes sağladığı tasarım çizimlerine itiraz etti. Sonuçta bu alışılmadık tasarımın görünümü o dönemde kimseye hitap etmiyordu. Aynı zamanda devasa motor da fizik yasalarını aşacak gibi görünüyordu. Sadece altı ay sonra yapılacak Cenevre Otomobil Fuarı'nda kendi spor arabasını görmek istiyordu. Ancak bu neredeyse imkansız görünüyordu. Ferruccio pes etmek istemiyordu. Tutkulu konuşması ilham vericiydi. Herkes motive oldu ama bunu pratiğe dökmek gerçekten zordu.